Ya.
Kombinimizi hazırlıyoruz.
Ya ben Arkadaşlar bunu mu giyineyim, bunu mu giyineyim?
Arkadaşlar üstüme ya bunu giyineceğim
Bunu giyeyim. Tamam, bunu giyeyim.
ya da yengemin aldığı bu rahat şeyi mi giyineyim?
Arkadaşlar bu buna göre gibi. Evet, ha.
Bence ben bunu giyineyim. Altı
Bence ben de bunu giyineyim arkadaşlar.
acaba bu altı bence şort olarak da geçinebilir. Zaten şort da bence giyinilebilir yani normal hayatta da.
Aa, ben bunu giymeye yaşayayım.
Ben giyinip geliyorum. Ve giyiniyoruz. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar giyindim. Giyindim.
Arkadaşlar ya da pijamayla mı dursaydım? Şu anda çok kararsızım arkadaşlar. Zaten bunu giyinemem çünkü saçlarım boyalı. Saçlarımın etkisi geçince giyiniriz bunu. O zaman tekrardan o şeyimi giyineyim. Ya bu nasıl bir şey arkadaşlar? Ay çok sinir oldum şu an. Ve,
Arkadaşlar ben de giyindim.
ve üstüne şöyle bir hırka giyineceğim. Çünkü bakkala gideceğim. Sizler de benimle beraber geleceksiniz.
Ben de bakkala gelebilirim.
Buğlem gelmeyecek çünkü annem annem söyledi.
Bana ne?
Şöyle bir hırka giyindim üstüne. Bu arada güneşin olduğuna bakmayın. Birazcık rüzgar falan esiyor yani. Sı- sıcak mı soğuk mu bilmiyorum.
Ben de geleceğim.
Arkadaşlar bakkala gidiyorum. Benimle gelemeyeceksin çünkü internetten bayağı bir uzaklarda olacağım.
Anneme nasıl arayayım ben?
O yüzden şimdi annemi arayacağım ve Buğlem onunla konuşacak. Belki video da çekebilir, bilmiyorum. Hadi bay bay.